Mutfağımıza gelecek olursak, mutfağımızda neler yaptık? Eski mutfağımız L bir tezgahımız vardı ve tam arkanızda sadece buzdolabı oluyordu. Yani çok dar bir kullanım alanımız vardı tezgah olarak. Biz burada tezgah alanımızı genişletmiş olduk. Buzdolabımızı burada konumlandırdık. Daha öncesinde de aslında çok doğru konumdaydı evyemiz. Hemen camın önündeydi. Ee, sadece burada doğramamızı değiştirdik. Sürgülü bir doğrama kullanmış olduk. Winsa marka. Bunun yanı sıra tezgahta porselen ürün kullandık. Porselen ürünümüzdeki en çok sevdiğimiz detaylardan bir tanesi damar takibi, book match dediğimiz mesele. Burada da damar takiplerini elimizden geldiğince güzel bir şekilde uygulamış olduk. Kapaklarımız lake boyalı ve çıtalı uygulamalı. Kulplarımızı da antik gold detaylı tercih ederek renkleri bütünleştirmiş olduk. Aynı zamanda hemen evimizin üstünde şık bir orijinal ahşap jalüzimiz var. Böylece biraz daha e, alanı renklerle birlikte bütünleştirerek sizlere sunmuş oluyoruz. Renklerin yanı sıra daha farklı detaylarımız da var. Ne gibi? Günümüzün trendi olan nervürlü cam detayımızı yine burada da uyguladık. Hemen çekmecelerimizi gösterecek olursak Blum çekmece dediğimiz bordürlü Blum marka ürünleri tercih ettik bu mutfağımızda. Bütün çekmecelerimiz bordürlü olarak uygulandı. Şurada da bir kiler detayımız yine mevcut. Evinizi, banyonuzu, mutfağınızı, salonunuzu yenilemek için bizimle iletişime geçin.